Herkese selam. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size altı milyon dokuz yüz elli bin T L kelepir bir e, villa tanıtacağım. Villamızın alt katında bir artı sıfırımız bulunmakta. Ana villa olarak da dört artı bir bir villa. Full artı full deniz manzarası ve havuz manzarasına sahip site içerisindeyiz. Ortak kullanım e, havuzumuz da bulunmakta. Önümüz kesinlikle kapanmayacak derecede bir manzaramız var. Şu an villamızın giriş bölümündeyiz. E, giriş balkonundayız. Gayet geniş kullanışlı bir balkon alanımız var. Zaten yazın bütün e, zamanınızın çoğunu bu alanda geçireceksiniz. Hemen sol tarafında villaya çıkan kayak taşlarıyla yapılmış bir yolumuz var. E, bu merdivenleri çıktıktan sonra villamızın ana giriş kapısına geliyoruz. Burada bir cam kapımız var. E, buraya hol yapılmış. E, çelik kapıdan girmeden önce bu alana giriş yapıyoruz. Burada bir vestiyer alanımız var. Şuraya depo olarak kullanabiliriz ya da burayı komple kapatıp e, kapalı bir depo haline de dönüştürebiliriz. Çelik kapımızdan giriş yapıyoruz. Hemen sağ tarafta U şeklinde giden bir mutfak alanımız var. Yani bütün mutfak malzemelerinizi çok rahat bir şekilde sığdırabileceğiniz boyutlarda bir mutfak alanımız var. Ee, videoda göreceğiniz bütün mobilyalar, bütün beyaz eşyalar fiyata dahil. Ee, görmüş olduğunuz gibi bulaşık makinemiz var, lavabomuz var. Hemen şurada bir set üstü ocağımız var. Hemen adanın yan tarafında ise bir buzdolabımız var. Buradan hemen salon alanına geçelim. L şeklinde giden bir koltuğumuz var. Orta sehpamız, e, balkona atabileceğimiz mobilyalar, televizyonumuz, televizyon ünitemiz. Yani sadece ceketinizi, montunuzu alıp gelip yerleşebileceğiniz kıvamda e, bir villa diyebilirim. E, salon alanı da gayet geniş. Merdivenlere çıkarken hemen e, sol tarafta bir W C'miz bulunuyor. Bunda e, yarım W C, yani duş alabileceğiniz bir yer değil de lavabo ve klozetimiz bulunuyor. Merdivenler gayet rahat bir şekilde çıkılabilecek boyutlarda. Üst tarafa çıkarken hemen sol tarafta güzel, geniş, kullanışlı ve full deniz manzaralı bir odamız bulunmakta. İlk önce deniz manzarasını göstermek istiyorum size. Daha sonra da açılabilirse eğer. Benim Bu odadan full bir deniz manzaramız var. Havuz manzaramız var. Önü kesinlikle kapanmayacaktır. Odamızda iki kişilik yatağımız, iki tane başucu komodinimiz ve hemen karşısında ise makyaj masası diyebileceğimiz bir e, dolabımız var. Bu odanın güzel tarafı bu kısmı giyinme odası olarak değerlendirmiş. Şimdiki mal sahibi buradan bir kapı yapıp da burayı işte e, dolaplarla, şu duvarları, boş duvarları dolaplarla örüp buraya ayakkabılarımızı e, ve eşyalarımızı koyabiliriz. Giyinme odası tarzına dönüştürebiliriz. Ayrıyetten buranın bir de e, yarım ay şeklinde giden bir balkon alanı var. Yani buraya masa sandalye atamazsınız fakat mola verebilirsiniz. Çayınızı, sigaranızı içiyorsanız eğer içip mola vermek olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi bir diğer odamıza geçelim. Bu arada yerlerimiz parke. Ee, tavan yükseklikleri gayet iyi. Kapılar gayet kullanışlı diyebilirim. Merdivenin hemen karşısında ise e, ikinci odamız var. Normalde ikinci odanın boyutu şu taraftı. Bu kısımdı. Fakat burada bir balkon alanı var ve bu balkon alanı şimdiki mal sahibi içeriye dahil etmiş. Gene iki kişilik yatağımız çok rahat bir şekilde sığmış, sığmış. E, makyaj masamız ve elbise dolabımız, ona rağmen gene de geniş bir yaşam alanı kalmış. Bütün odalar bu arada klimalı. Onu da belirteyim. Hemen yan tarafında ise ortak kullanım banyo W C alanımız var. Orayı da bir gösterelim. Gayet geniş, gayet kullanışlı bir ortak kullanım banyo W C alanımız var. Bir üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıkarken hemen sağ tarafta e, küçük diyebileceğim bir odamız var. Fakat burayı ne olarak kullanabiliriz? E, çocuk odası olarak çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Sürgülü cam bir kapımız var. Tek kişilik yatak ve elbise dolabı çok çok rahat bir şekilde sığacaktır. Hemen dolabın arkasında termosifonumuz var. Bu malzemelerin hepsi, hepsi fiyata dahil arkadaşlar. Fiyatımız neydi? altı milyon dokuz yüz elli bin T L. Yani şu an üç artı bir dairelerin fiyatı beş beş buçuk oldu diye düşünürsek kelepir diyebileceğimiz bir e, villa. Şu an teras alanındayız. Teras alanında az önce gösterdiğim küçük oda ve e, bir büyük odamız bulunmakta. Bu büyük odaya şimdiki mal sahibi iki tane kanepe atmış. Fakat burayı yatak odası haline dönüştürebiliriz. Ve kafamızı kaldırdığımız zaman full bir deniz manzarası bizi karşılayacaktır. Ee, mükemmel bir deniz manzarasına sahip. Yani yatağın başucunu şuraya koyduğumuz takdirde uyandığımız zaman full bir e, deniz manzarasıyla karşılaşıyoruz. Teras alanına çıktık. Hemen solumda şezlonglarımız var. Bunlar da fiyata dahil. Bunları alıp havuz başında keyif yapabilirsiniz.
Full artı full deniz manzaralı. E, alttaki bir artı sıfır daireyi de sayarsak toplamda beş artı bir mükemmel bir e, villaya sahip olmak için e, aşağıda gördüğünüz telefon numarasından iletişime geçebilirsiniz. Onun haricinde başka bir sorularınız olursa e, gene arayabilirsiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Mükemmel bir fırsat. Bu fırsatı kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdi bir artı sıfır daire kısmındayız. Villamızın en alt kısmında bulunuyor. Sürgülü bir kapımız var. Sinekliklerimiz mevcut. Ee, bir artı sıfır. Yani bu ne demek oluyor? Mutfak artı salon artı yanında bir ortak kullanım banyo W C alanı var. E, fakat salon alanı çok geniş olduğu için örnek veriyorum, benim planım şuradan L bir duvar örüp bu kısmı yatak odası, geri kalan L kısmı ise salon olarak kullanabiliriz. E, ya da burayı e, misafirhane olarak kullanabiliriz. Mutfak kısmımız var. E, düz bir şekilde geliyor. Dolabımız hemen zaten yan tarafınızda. Mutfağın hemen yan tarafında ise ortak kullanım banyo W C alanımız var. Bir banyo W C alanını gösterelim. Şimdi yazlık yerlerdesiniz. Akbük yazlık bir yer. Sizin illaki bir misafiriniz gelecektir İstanbul'dan, Ankara'dan, yurt dışından. Bu alanı onlar için de misafirhane olarak da değerlendirebilirsiniz. E, gayet kullanışlı oturma gruplarımız var, yatağımız var vesaire. Bu alanı o şekilde kullanabilirsiniz. Ya da işte yukarısı çok e, merdivenleri in çık yapmamak için bir yaşlı bir e, akrabamız varsa onları da e, yapabilirsiniz. Rahat bir e, tatil yapmaları için. altı milyon dokuz yüz elli bin villamızın fiyatı, e, full deniz manzaralı, alıcısına şimdiden hayırlı olsun.